Video çekmeyiz seninle.
Şuraya bekle. Merhaba arkadaşlar. Manyak Oyuncular kanalından hepinize merhaba.
Bugün sizlerle duel oynayacağız. Geçen bölümde de oynamıştık. Şimdi farklı. Bunda bir de cezamız olacak. Tokat.
Tokat, evet tokat. Beş tokat.
Ama
Cezalı beş tokat, tamam. Şimdi Süt oynuyor. Enes abi şu an İhsan oynuyor.
Yusuf'la da ben oynayacağım. Tabii benimki bir açılsa. Evet, bu çıktı.
Senin salak o yüzden şimdi. Tamam hadi başla. Tamam.
Ve Yusuf'la oyuna başladık arkadaşlar.
Abi al işte. Abi al işte. Abi ben korkuyorum abi ya.
Ben Enes abiye saldırıyorum.
Birbirinize sakın bakmayın bu oyunda. Birbirinize bakarsanız kime saldırdığınızı görür. İşte rakibinizin nerede olduğunu görürsünüz.
O da hile.
Evet, hile olur yani.
Aha.
Oyunun eğlencesi çıkmaz.
Bir vurdum ya.
Evet arkadaşlar, Yusuf şu anda bana böyle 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 ateş ediyor.
Tarıyorum. Ay ay ay. Öküz öküz.
<laughs> Yani öyle ateş ediyor. Yusuf öküz dedi az önce.
Çok öküzsün. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar başka videolarımız da var yani. İzlerseniz seviniriz.
Abi al işte. Abi al işte ya, al işte.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Yusuf'u yendim. Şimdi Ömer'le oynuyoruz.
Hayır arkadaşlar bir dakika diyorum. Şimdi videoyu durdur. Videoyu durduruyoruz, hemen geliyoruz. Hayır.
ayağım.
Arkadaşlar Yusuf'u tokatladıktan sonra Ömer'le oynuyoruz. Ve oyunumuzu başlatıyoruz.
Acaba toka kim yiyecek?
Sırf mi? Ömer mi?
Ay ama acıdı ya.
Ve başladık.
Baş. Tamam, pembe mi olmak zorundayım?
Ee, arkadaşlar şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Ee, bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın.
Ha, öleceğim.
Tamam.
De bir de batım.
Mavi var lan sende.
Arkadaşlar Ömer'le kıyasıya bir mücadelemiz oluyor.
İleri git de tara, tamam mı? Arkadan gitmiyor çünkü ona. Arkadan basına gitmiyor. İleri git. Bak tam taktik gösteriyorum bak.
Bekle bekle bitir işte.
Bak ileri git, ileri git tara, tamam mı? Sağa sola doğru yap tara. Bak. Bak bak bak.
Arkadaşlar Ömer bana vuruyor.
Al taktik işte.
Ay bana orada.
Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Ömer'i yendim. Ve Ömer'e beş tane tokat atma cezası. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kurbanımız Ömer oldu. İki kere Seyip yendi. Yusuf'la Ömer hiç yenemedi. Ömer'in canını yakmak istemiyorum. Ama izlemek yakmak zorundayım.
Yine de yapmak zorundayız.
Oo, hadi.
Aa.
iki, üç, dört, beş tane bitti.
Arkadaş Arkadaşlar videomuzun devamlarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone
Hiç acımıyordu.
Like atmayı unutmayınız.
olmayı unutmayınız ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi
Öyleyse beğenmeyi
Beğenmemeyi
unutmayınız.
unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız.
Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.